Çok efsane bir video ya.
Bu ne böyle? Aptal herifler!
Yine bir Kurtlar Vadisi Irak izliyorsunuz. Şiddet bu.
Yine mi Kurtlar Vadisi Irak izliyorsunuz? Şiddet pornosu. Bu tablodan ne anlıyorsunuz bana anlatabilir misiniz?
İki tane adam, çıplak iki tane. İbne mi bunlar?
Peki bu tablodan ne anlıyorsunuz? Tarkovski, Kubrick, Zeki Demirkubuz, Nuri Bilge Ceylan.
Hakan Taşıyan, Müslüm Gürses, Azer Bülbül.
Köfte ekmek söyledim. Köfte ek... Niye dikkatimi bozuyorsun amcık? Neden bozuyorsun? Ben burada sanat yapıyorum. Niye dikkatimi bozuyorsunuz? Ha? Çekirdek ne amcık? Çekirdek yiyecek kadar aşağılık bir insan mısın? Çekirdek yiyen insan
Kendisine saygısı olmayan bir kancıktır.
kendisine saygısı olmayan bir kancıktır. Soğuk bir Aralık günüydü. St. Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim. Trende Katerina diye bir orospu gördüm. Cicikleri gözümü alıyordu.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
İçimdeki sanat aşkını öldürdün amcık. İçimdeki sanatı öldürdün amcık. Sanatı öldürdün. Sanat! Sanat! Defolun! Defolun, yalnız bırakın beni ya.
<laughs> Abi çok iyi ya. Bu da gidiyor kızlara yazıyor etkilemek için.
Benden öğrendiklerini kızlara mı yazıyorsun amcık? He?
Ama acıktım Feridun abi.
Sanatı nasıl böyle şeyler için kullanırsın amcık? Amcık.
Dostlar bundan sonra Kısır Hamide'yi izleyelim ya.
Neyin var Feridun?
Varoluşsal sancılar geçiriyorum. Sanat. Sanattan anlayacaksınız. Hepinize bunu anlatacağım. Tiyatro. Bu huzursuzluk meyvesini vermeli artık.
Kısır Hamide'yi izleyelim. Dur, Kısır Hamide çok iyi. Yine mi kısır yaptın lan?
Ne yapıyorsun lan? Kısır mı yapıyorsun lan yine? Lan bıktım lan, bıktım lan. Sabah öğle akşam kısır yapıyorsun lan. Lan keşke seni almaya gelirken telefon olsaydık amına koyayım.
Kısır! Kısır! Bıktım lan kısırdan.
Ben ne diyeyim, sadece kısır yapmasını biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum.
Kısırımı getir.
Afiyet olsun.
Amına koyayım, Elon Musk görse buraya roket atarım. Mars yüzeyi gibi olmuş. Amına koydum lan. Lan ben kahveye gidiyorum. Benim kahvede çok mühim işlerim var. Kısır istemiyorum. Anladın mı?
Oo, benim hanım bir yemekler yapıyor abi var ya, parmaklarını yersin.
Buffy çok güzel hırlıyor. Evet, Buffy'de bir hırlama huyu var ya. Sürekli hırlıyor.
Senin hanım ne yapıyor abi?
Kısır yapıyor.
Kısır yapıyor. Açsana lan. Kapıyı niye açmıyorsun amına koydum. İnşallah kısır yapmam. Kokuyor lan. Kısır mı yaptın? Kısır ye ye kısır oldum lan. Lan artık çeker çeker pencerenin kenarına süreriz lan. Amına sikeyim senin amına kodumun karısı seni. Getir lan. Kısır mı getir? Şuna bak. Dorpak amına koyayım. Dorpak. Dorpak resmen. Sanki öldüm de mezara girdim amına koyayım. Dorpak lan. Mars yüzeyi gibi amına koyayım. Elon Musk görse koloni kurar. Amına koyayım. Aha burada mı ne lan? Şu çaya bak. Çay mı lan bu? He? Sik suyu. Sik suyu lan bu. Amına koydum dünyası ben nereden geldim amına koyayım?
Ay ay. Dorpak lan. Dorpak lan.
Kısır kokuyor. Karıyı da vurduk amına koyayım.